Agar Türk P V P'ye. Ee, hemen başlayalım. D R S A adım bu arada. Buna kayıt olmanız lazım. Kayıt olmazsanız kayıt olmazsanız adınızı değiştiremiyorsunuz. Agar Türk P V P oluyor. O zaman da işte isteyenler değiştiremiyor. Ee, abone olun. Sakın korkmayın. Ee, virüs bulaşır falan diye. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bufa da hiçbir şey olmuyor. Ee, isterseniz deneyin. Ee, Hounds Online'ın şey bölümünde göstermişim. Ee, Hounds Online'da çektim geliyor. Yükleniyor daha doğrusu. Ee, arkadaşlar oyun böyle işte. İkisi de aynı, yirminci olduk. Burada lider tablosu var sağda. Ee, Protein falan dokuzuncu seri. Ee, işte öyle arkadaşlar. on yedinci olduk şimdi. Büyüklüğe göre değişiyor arkadaşlar. En büyüğümüz e, e, K'ymiş. Keşu mu? Öyle bir şey işte. Ee, adını bilmiyorum tam olarak. Adam beni yedi bu arada. Okser K'ymiş. Neyse. Of. İşte böyle arkadaşlar oyun. Ee, buradan serverınızı falan seçebiliyorsunuz. Buradan çıkış yapabiliyorsunuz işte arkadaşlar. İşte öyle. Ee, bu videomuzun da sonuna gelelim. İyi akşamlar. Görüşürüz.